Bakın arkadaşlar, şimdi Ferguson'umuz küçücük bir kablo yüzüne çalışmıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir kablo var. Bakın şurada. Bakın boşta görüyor musunuz? Şu kablo. Pek görünüyor mu bilmiyorum ama. Şurada bak. Şuraya girecek kablo. Bak şimdi çalışmıyor. Bakın. Bakın şimdi o kabloyu, küçücük bir kablo çalışmıyor. Şuraya değdiriyorum. Bu marş şeyinin altına. Bakın değdiriyorum. Şimdi bakıyorum. Basıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Küçücük bir kablo. Yan taraftan göstereyim. Küçücük şurada bir kablo. Arkadaşlar. Nerede o? Bakın arkadaşlar. Aha. Bu kablo, şu kablo. Kahverengi kablo. Kopmuş. Çalışmıyor. Bu şeyin çalıştırma yerinin şeyindeki. Küçücük bir kablonun şeyi kopmuş arkadaşlar. Çalışmadığı vakit kabloları çok iyi kontrol etmek lazım. Çok dağınık bu Ferguson'un kablo yerleri. Küçücük bir kablonun şuradaki bak yaklaştırıyorum arkadaşlar. Şuradaki kablonun yerindeki şey küçücük bir kablo yüzüne çalışmıyor. Bakın şimdi yine çalışmıyor. Kablo oradan aldım. Bakın. Vites boşta. O küçücük kablo yüzüne çalışmıyor arkadaşlar. İşinize yarar diye attım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.